Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu'nun son hali çok şaşırttı.
Yo, yo. I'm like an addict, do I gotta have it.
Yeni sezonda müzikal bir rol alacağı olan Elçin Sangu'nun bir hayli zayıfladığı görüldü.
I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Nişantaşı'nda görüntülenen güzel oyuncu sayılan kemikleriyle dikkat çekerken soruları ise yanıtsız bıraktı.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine.
Yıllar önce Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Kiralı Aşk dizisindeki rolüyle de geniş bir hayran kitlesine sahip olmuştu Elçin Sangu.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
Bir diş kliniğinden çıkarken objektiflere takılan Sangu dişlerine dolgu yaptırdı.
Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that?
Ağzımın uyuşuk olduğu için konuşmuyorum şu anda diyerek hızlı adımlarla gözlerden kayboldu.
I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back.
Elçin Sangu bu arada makyajsız haliyle dikkat çekti.
Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.